e, kadrolar verilmesi. İşte kişinin hangi alanda çalışma yaptıysa ona dair şey açılıp e, kadrosu ona göre veriliyor. Dolayısıyla bu bir yarışı da engellemiş oluyor. E, yet, yetili bir adamın oraya atanmasını da etkilemiş oluyor. Tabii bunların hepsini yazdık. Bunların bizim sendikanın çok yapabileceği bir şey. Son İşte bu konuda talebimiz akademideki bu özgürlüğün e, yetiye dayalı olması yönünde bir talebimiz oldu.
Talepleriniz neler?
İşte kadro isme göre değil de adaletli bir şekilde dağıtılması. Ama tabii bunu uygulayanlar rektörler. Dolayısıyla rektörleri bizlerin seçmesi lazım. Yine oraya geleceğiz. Kayyum olarak atanmaması lazım. Bizlerin seçmesi lazım ki buradaki eğitimle ilgili taleplerimiz ulaşabilsin veya yaptırılabilsin. Hiç Ankara'ya götürmemize gerek kalmasın. Sendika olarak sadece e, YÖK'e verdiğimiz talepler de zaten yerine getirilmiyor. Çünkü bunun meclisten geçmesi gereken, yasayla düzeltilmesi gereken şeyler var. İşte bir memurun veya bir güvenlik görevlisinin işte üçüncü dereceye inememesinden dolayı yeşil pasaport alamamasının sorumlusu aslında bir kanun maddesi. Bu kanun maddesiyle ilgili ancak işte bir parti verebilir bunu. Onlarca parti bu konuda meclise önerge götürdü. Önerge işte eğitimle ilgili önerge ama düzelen bir şey yok. Yansıması buraya yok. Orada konuşulsa bile yaşam alanlarıyla ilgili, üniversitelerle ilgili, işte sağlıkla ilgili bize dönüşü yok. Dönüşü olmayınca da zaten biz böyle kör bir döngüde dönmüş oluyoruz sürekli. Yani şehirde, şehir kendini ancak işte düzenlemeye çalışıyor. İşte üniversitelerde en büyük sorunlardan birisi yaşadığımız, e, şu, şurada yazmıştım aslında. Yani yüksek öğretim personelin yüksek öğretim tazminatından faydalanması, bu bir, aslında bir, e, bir haksızlığa da yol açıyor. Akademisyenler alıyor ama diğer personel almıyor. Yani bir kısım alıyor, bir kısım almıyor. İşte bir kuruluş geliştirme ödeneği var. Yine bunu bazı yerlerde, taşralarda, üniversiteler alıyor ama işte araştırma yapan, araştırma görevlileri bundan faydalanamıyor. Faydalanamayınca adam diyor ki ben bir B A P projesi yapıyorum. B A P projesinin bilmem yüzde altmışı yetmişi kuruma gidiyor. Bana bir şey kalmıyor. Ben iyileştirme anlamında bir şey yaptım, bir malzeme dahi alamıyorum. Niye çalışayım diyor. Yani akademi bile artık e, üniversitelerden gelen, yani döner sermaye çalışan birimlerimiz var. Bu döner sermayeden gelen bir, bir katkı payı var. yüzde otuzu işte ilgili hocaya kalır. Geliştirme payı olarak. Ama artık bunlar da zor olmaya başlayınca akademisyenler de artık üniversitelerde ya bilim üretmek artık çok şey rağbette olan bir şey. Herkes dışarı kaçmaya çalışıyor.
Haluk Bey, peki siz taleplerinizi gereken yerlere ilettiniz değil mi?
Yani evet.
Peki talepleriniz kabul edilmezse, evet, talepleriniz kabul edilmezse ne olur?
Ve sürekli iletiyoruz da tabii ki. Sürekli yeniden ve yeniden iletiyoruz da.
Ki çoğunlukla kabul edilmedi.
Ya de, devam ed- devam edeceğiz. Yani bu durmak yok. Sonuçta bir daha isteyeceğiz, bir daha isteyeceğiz. Bunun bir tek çözümü şu, en, en son Çalışma, Çalışma Sosyal Bakanlığı'nda eylem yapmıştık.
Bir daha reddedildiniz, bir daha reddedildiniz, ne olacak?
İşte bu, bu zamlar veya seçim öncesi.
Hı hı.
Ses getirdi mi? Bizce getirdi. Ee, tabii oraya yaklaşmak da sıkıntı. Artık sokmuyorlar. Yani bir beş yüz metre öteden barikat kuruyorlar. Çalışma Bakanlığı'nın önüne bile gidemiyoruz. Ee, e, çatışmak istemiyoruz diyor emniyet. Ama biz zorlamamıza rağmen çatış çatışamıyoruz da.
Hı hı.
Ee, yerel basında bunun en büyük etkini işte nasıl yerine getireceğiz? Basında, medyada, alana çıkarak, insanları örgütleyerek, insanlara omuz vererek, güç vererek e, sesimizi daha yüksek ses yerlere duyurmak için. Bu da e, bir süreç, süreçte nasıl olacak? Bir seçim var. Seçimde insanlar haktan, adaletten yana bir oy kullanacaklar. Sistem değişerek olur bu. Yani bu bunu bu şekilde başarabiliriz. Yoksa e, mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz ama bunu da bu şekilde çok yakın zamanda değiştirebiliriz diye düşünüyorum.
Ben müsaadenizle sizden şöyle bir dakikalık bir izin isteyerek bir şey eklemek istiyorum hocam.
Tabii buyurun.
Şimdi biraz önce Mahatma Gandhi'den e, örnek vermiştik. E ben işte e, Son Mühür bizim e, gazetemiz, bunun köşe yazarlığını da yapıyorum. Emeği geçen çok saygın ve seçkin isimler de var onlarla birlikte. Bu ayki yazımda ben aslında e, Mahatma Gandhi'nin tuz direnişini anlatacaktım. Fakat seçim önü işte pasif direnişten, tuz direnişinden bahsedecektim. Fakat seçim öncesi olduğu için çok daha böyle pozitif ya da böyle şey mesajlar vermek istedim ki e, seçim öncesi şey olmasın, halka işte bir şeyler mesaj veriyormuş gibi algılanmasın diye, ama bu yazımızda belirteceğim. Onda Mahatma Gandhi şunu diyor: İngiltere'de hukuk eğitimi alırken e, Tolstoy'la e, çok yakın e, olduğunu, Tolstoy'un da bu konuda şeyi desteklediğini, hatta İngiltere'de e, onun bu pasif direnişin aslında pasif olmadığını, sessizliğin çok büyük bir güç olduğunu e, yazılı bir şekilde de e, kendisine bildiriyor. Mahatma Gandhi şu soruyu soruyor, işte pasif direnişe başlamadan evvel. Diyor ki, ben bir şeye direnebilmem için belirli konularda haksızlığa uğramış olmam lazım. Etki tepki olayı felsefede. Haksızlığa uğruyor muyum? Evet, uğruyorum. O halde ben haksızlığa haksızlık olmayacak şekilde, hiç kimsenin hakkına girmeyecek şekilde bir direniş göstermem gerekiyor diyerek pasif direniş, aslında bana göre hiçbir pasif değildir bu, ee, bir direniş gösteriyor ve ondan sonrasında tuz direnişine başlıyorlar.
Ee, orada da biliyoruz, geçen gün e, bir belgesel e, seyrettim. Onda hemen aklımda şu belirdi hocam. Ülke olarak, ülke insanı olarak biz o zamanlar çok küçüktük ama bu ülke bin dokuz yüz seksenleri ve öncelerini de yaşadı. Birçok şeyi atlattı. Ama belki orada şanslı olduğumuz taraf çok nitelikli öğretmenlerin olmasıydı. Öğretmenler pazarda portakal satıyordu, elma satıyordu, limon satıyordu. Ama insanlar karşılaşırken o insanla tezgahın başında bile düğmelerini ilekliyordu yani ondan. Şimdi eğitim işin, hem eğitim işin içinde olarak hem de bir düşünce insanı olarak, düşünce insanı yetiştirmek görevi olan bir insan olarak e, ben bazen diyorum ki evet, her şey çok kötü. Eğitim sistemi de çok kötü. Yani çok radikal, hiç de doğru değil. Doğru olduğunda şey yapmıyorum sizlerin yanında. E, bu fikrimi de söylemekle affınıza sığınıyorum.
Estağfurullah.
Kapatılsın o zaman bütün üniversiteler diyorum. Bu gönüllü ve yetkin öğretmenler, gönüllü ve yetkin öğrenciler yetiştirerek yeniden bir Türkiye mi inşa etmek gerekiyor hocam? Bu konuda bir düşün insanı olarak, bir felsefeci olarak bu karanlığı aydınlatmada felsefenin görevi nedir?
<laughs> Yalnız felsefenin değil aslında tüm aydın insanların görevi ülkemizin bugün insanlığın ulaşmış olduğu uygarlık seviyesine yükselmesi için, uygarlık seviyesini yakalaması için e, sanki yeniden bir doğuş gibi yeni bir başlangıca ihtiyacı var. E, Bakın, e, düne kadar ismini, cismini duymadığımız, varlığından haberdar olmadığımız ülkeler birdenbire en ön saflarda, insanlığın en ön saflarında kendilerinden bahseder, bahsedilir duruma geldiler. Biz ise ne kadar